Anka kuşu mu bu?
Anka kuşu. Küllerinden doğan bir kuş. Anne söylememiz lazım yoksa bunlar hiç anlamayacak. Olayları anlamayacaklar.
Abi söyle.
Sen değil miydin bu evlilik kağıt üstünde kalacak diye anlatan?
Uzak Şehir yeni bölümünde neler olacak? Analize geçmeden önce Alya Cihan'la mutlu olsun diyorsanız beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Sayımızı görelim. Önümüzdeki bölümde Mine ve Cihan'ın yaşadığı ilişkileri öğrenen Alya, Cihan'a karşı öfkelenecek. Bu da Alya'nın da Cihan'a karşı hisler beslediğini en büyük kanatıdır arkadaşlar. Alya'nın da Cihan'a karşı olan hisleri de belli oldu. Alya Bora hakkında da gerçeği öğrenince Cihan bunu gizlediği için çok kızacak. Cihan ne kadar Alya'ya anlatmak istese de Alya onu dinlemek istemeyecek. Tam Alya ve Cihan'ın araları iyiye gidiyor derken bozulacak. Ecmel konusunda da yine bilinmeyen sırlar ortaya çıkacak ve ağızları açık bırakacak. Öte yandaysa Zerrin başka birisiyle evlendirmek üzere. Kaya da Zerrin'i düğün gecesi kaçırma planı yapacak ama düğün gecesinde ters köşe olacağımız olaylar yaşanacak. Alya ise gerçek kimliği ve Cihan'la arasındaki bağ çok yakın kalmıştır. Peki arkadaşlar, sizler dizi hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Yeni analizlerde sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.